Düğün yapacaklar, nişan yapacaklar Şahin Baba Restoran yenilenen Kır Düğün Salonu'yla sizleri bekliyor.
sekiz yüz kişilik geniş alanıyla ve yemekli düğün yapacaklar için ideal bir ortam Şahin Baba Kır Düğün Salonu'nda.
Konuklarınızı Şahin Baba konukseverliği ile ağırlamak ve anısı güzel bir düğün yapmak istiyorsanız mutlaka görüşün.
Üstelik Şahin Baba Kır Düğün Salonu'nun fiyatlarını inanamayacaksınız. iki bin yirmi altı yılı düğünleri için şimdiden rezervasyon yaptırınız.
Şahin Baba Restoran ve Kır Düğün Salonu Konya Yolu Karabulak Köprüsü yanında.
Telefonlar sıfır beş yüz otuz iki iki yüz doksan dört seksen altı doksan üç ve sıfır beş yüz kırk dört dokuz yüz bir doksan altı sıfır sekiz.